Merhaba arkadaşlar. 3 tane Polly Pocket evini birbiriyle karşılaştıralım istedim bugün. Gerçekten bu Polly Pocket'ın evlerinin hepsi birbirinden şahane. Ama biz bir inceleyelim bakalım hangisinin ne gibi artıları var, ne gibi eksileri var. Şununla başlayalım. Evet, <laughs> burada Chrissy zaten uyuyormuş. Yatağı, mini dolabı, kitaplığı. Burası kıyafet dolabı. Burası da çalışma masası. Ama arkadaşlar bunun bir avantajı var. Bu hem de mini Polly Pocket'lar için. Mesela bunun bu tarafı mini Polly Pocket için. Şurası yine mini Polly Pocket için. Hemen açalım. Evet, gördüğünüz bu yer yine mini Polly Pocket'ın yeri. Evet ve buraya Polly Pocket'ımız oturuyor. Ve şurayı yapalım, hemen gösterelim. Şu şekilde. Evet, sistemi bir daha kapatalım. Bakın bu şekilde açma kapama özelliği var. Bu sürprizli bir ev. Zaten sürprizlerle dolu evi diye geçiyor arkadaşlar. Şimdi yandakine bakalım. Bu daha böyle banyo gibi, ev desek çok da ev sayılmaz. Evet, giriş kapısı şurada. Evet, Polly girmiş zaten. Burası aynalı yeri. Burası şampuan yeri. Burası üst kata çıkma merdivenlerimiz. Burada yine bir duşakabin var. Burada da yine şöyle eşyaları koymalı bir bölme var. Ama bu da Polly Pocket'ın evi diye de geçiyordu arkadaşlar. Şimdi gelelim bu son piyasaya çıkan evine. En güzel ev bence bu diye düşünüyorum. Burada da Shani var zaten. Çünkü bakın burası mutfak. Mutfakta oturma bölümü var. Masa sandalyesi, mesela buzdolabı var. Burada yatağı var. Burada banyosu var. Yine üst tarafta bir banyo yeri daha var. Bakın. Şöyle terasta oturmak için bir alan var. Onun zaten şurada bir kaydırağı ve havuzu da var. Bir de şurada da bir tane salıncağı var arkadaşlar. O yüzden siz karar verin hangisi güzel. Ortadaki değil bence ama bunun mesela çok güzel detayları var. Bunun da sürprizleri olması çok hoş. O yüzden ben bilemiyorum ama Polly Pocket gerçekten çok şanslı. Harika oyuncakları var Polly Pocket'ın. Bakalım siz en çok hangisini beğeneceksiniz? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.